Evet, hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Brawl Stars kutu açıyoruz. İlk önce bu farklı şeyleri alarak sonra kutu açacağım. Tamam. Hadi oğlum ya. Vallahi çok uğraştırıyor. Oyuncu simgemiz de var. Güzel. Çok güzel. Bu görev şey de alalım. Görev macerasını da alalım. Şu krediyi de alalım. Tamam. Şimdi kutularımızı açmaya başlayalım. İlk önce rastgele onluktan başlayalım. Hemen şöyle açalım. Ender geldi. Kötü. Destansı attı. Ah be. Hadi. Vallahi aç olmuyor ya. Süper Ender. Ya. Süper Veneniz. Hadi. Oğlum gelmiyor bir şey ya. Vallahi yeter artık, o kadar hızlı açacağım ki. Yani illa bir şey gelmesi lazım. Gelmiyor vallahi gelmiyor. Aha, gizemli attı. beş yüz paranız. Tamam, bir tane de rastgele on. Bir bok gelmedi. Hadi. Vallahi ender ender diye diye ben bile ender oldum şu an ya. Güzel bir şey gelecek. İnanıyorum. Gelmiyor. Sürünün iş. Hadi oğlum hadi lan, beni delirtme hızlıca. Vallahi uğraştırıyorlar ya. Şimdi ultra kupa kutu kadar kutu kutu bilmem ne işte. Açalım. Kaç attı? yirmi üç. yirmi üç attı. yirmi üç attı. Oğlum yirmi üç güzel bir sayısı. Vallahi yorumlara yazın. Allah'ına Allah'ınıza kurban. Vallahi yirmi üç güzelse yazın. yirmi üç yazsın lan. Uy yirmi üç. yirmi üç yazdı vallahi billahi yirmi üç. Mükemmel. Oy, oy. Kelebek Piper geldi. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Araba, araba mükemmelsin oyun. Mükemmel oyun. Vallahi mükemmel oldu ya. Çok güzel oldu. Uy, bir de elmas da veriyor. Uy uşağım. Şimdi efsaneleri açıyoruz. Buradan bir efsanevi bir tane karakter gelir. Aynen karakter geldi.
Hadi. Oğlum vallahi. Hadi lan geldi. Oy ne geldi lan? Senin anan var mı ki? Hadi oğlum karakter ver, bizi uğraştırma, vallahi uğraştırma. Karakter ver bitsin git. Anan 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 anan. Azıcık kızı. Neyse arkadaşlar, yeni aldığımız bu şeylere bakalım. Üf, destansı dolap. Aha. Kayıt seviyesi. Güzel. Şimdi seç dedim. Aha, tekliflerde ne ücretsiz var lan? He, bu mu? Bir tane ilk önce veriyormuş. Sağ ol babuş. Hadi ya güzel bir şey gel. Vallahi gelmiyor bir şey ya. Delireceğim vallahi delireceğim. Bu ne oğlum? Ne oluyor lan? Tamam anladık. Ne oldu anlamadım ki şimdi. Neyse arkadaşlar, şuradan günlük hediyemiz. Niye boktan şeyler veriyorsun bana? Neyse arkadaşlar. Yeni aldığımız bu şeylere bakalım. Yeni ne aldık mesela Allah'ım ya? Ne aldık yeni? Tamam, yeni aldıklarımıza bakacağız diyeceğim de bir dakika. Seviye diyorum. Yeni aha. Ne gelmiş buna? Bir şey yok ki oğlum, bu sadece süper güç gelmiş. Ben de bir şey geldi sandım. Neyse, B'ye kostüm geldi. Mükemmel oldu. Piper'a da kostüm geldi. Kelebek Piper. Penny de zaten var. Oğlum bende Penny'de tavşan Penny, e, siyah tavşan Penny, ay laneti Penny varmış lan. Benim de hesap fena değil he. Oğlum. Aha. Bu gelmiş bir de.
Sorry, didn't see you there.
Bir de bu var. Başka bir şey gelmedi lan. Daha güzel şeyler gelmişti.
Singing King is ready to swing.
Şunu bir alak ya. Şunu bir alak ya. Rahatlık. <laughs> Neyse. Nita'da bende bu var.
Time to move to the boombox groove.
Neyse. Oğlum başka güzel bir şey yok mu lan? Daha güzel şeyler de almıştık. Heh, Poco'ya gelmişti bir de. Poco'ya yıldız Poco gelmişti. Hem de böyle Pok gibi Pok gelmişti. Oğlum bende suda neden bu kadar çok var? Stu var, Süperstar Stu var, Konkur Stu var, Başlı Stu var, Noel Baba Stu var. Bende de ben de az değilmişim he. Bende de fena şeyler var. Lola'ya Lola'ya bunu almak isterdim ama alamıyorum. Tara'da bende Şavukete Kerek Kozıcı'dan Tara ne var lan? Oğlum başka güzel bir şey gelmedi mi bana ya? Bu kadar mı ya? Ha? Vallahi delireceğim ya. Bak benim eski hesabımda bu vardı. Hatta alayım ya. Kral Yengeç Tik. Alalım. Kar var. Kırmızı Rico var. Bak benim eski hesapta ne vardı biliyor musunuz? Benim eski hesapta neyse. Hiç ağzımı açmayacağım vallahi billahi moralim bozuldu. Oğlum başka güzel şeyler de gelmişti, onların oldu. Hemen eski hesapta bu da vardı. Bu nasıl gelmişti bilmiyorum ama. Ghost'ta bir şey var mı? Ghost. Ghost. Arabo, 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 kuzubo, arabo, kuzubo. Evet. Emze geldiğimizde tam bir emziren emz var bir de. Ben de bir leli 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 leli. Oğlum Ender dolabına ne oldu şimdi ya? Tam aldık anladık. Edgar'da Frank, Frank, Frank de var işte. Frank'te bende Vanara Frank var, D J Frank var. Ben Vanara Frank'i seçiyorum. İnşallah nasip olursa Frank'e şey alacağım. Bu şey hiper şarj. Simsik darbe. Yok yok siksik darbe. Bir de bu var. Astral Colt. Şep, şeker bombası Mike var. Oğlum bende de Mike'da güzel şeyler var he. Şuraya Mike, Romantik Mike, şeker bombası Mike. Daryl'a geldiğimizde çok bir şey yok. Maskot Daryl ve oyuncak Daryl.
Bir de bir şey yok ki oğlum bende. Bende bu vardı lan. Bir de bende Griff'te bir tane var, o da kızakçı Griff. Bye bye buz var. Bir de Kaju buz. Kaju. Finx'te bir şey yok. Bu neymiş lan? Mega Finx.
The best brawlers make the best boxes.
Neyse. Leon'a geldiğimizde Leon'da var ya kedi, sokak kedisi Leon var. Messie'de maalesef yok. Shelly'de Shelly'de var diyeceğim de yokmuş. Maalesef nasip olmadı arkadaş. Neyse normal Shelly'yi alalım ya. Neyse arkadaşlar, tanıtım videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bye bye.